İlk cinayet. Ben daima ızdırap içinde yaşayan bir adamım. Bu azap adeta kendimi bildiğim anda başladı. Belki daha dört yaşında yoktum. Ondan sonra yaptığım değil, hatta düşündüğüm fenalıkların bile vicdanımda tutuşturduğu nihayetsiz cehennem azapları içinde hala kıvranıyorum. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutamadım. Hatıram sanki yalnız elem için yapılmış. Evet, acaba dört yaşında var mıydım? Ondan evvel hiçbir şey bilmiyorum şuur başımıza nasıl yakmayan bir yıldırım gibi düşer. Tolstoy daha 9 aylık bir çocukken kendisinin banyoya sokulduğunu hatırlıyor. İlk duygusu bir has. Benimki müthiş bir ızdırapla başladı. Ben ilk defa kendimi şirket vapurunda hatırlıyorum. Hala gözümün önünde. Sanki dünyaya o anda doğmuşum. Annemin kucağındayım, gürültülü bir kadın kalabalığı. Annem yanındaki çok sarı saçlı genç bir hanımla gülüşerek konuşuyor. Sigara içiyorlar annem sigarasını ince gümüş bir maşaya takmış. Ben bunu istiyorum. Al ama ağzına sürme diyor. Bana bu ince maşayı veriyor, sigarasını denize atıyor. Galiba yaz. Çok aydınlık, çok güneşli bir hava. Annem konuşurken mavi tüylü bir yelpazeyi yavaş yavaş sallıyor. Ben kucağından kayıyorum. Beni kollarımdan tutarak yanına oturtuyor. Gümüş maşacığın halkasına parmağımı takıyor. Annem görmeden ucunu ağzıma sokuyor, dişlerimle ısırıyorum. Konuştuğu sarı saçlı hanımın çarşafı mavi. Ben beyazlar giymiştim. Başım açık. Saçlarım çok. Hem galiba dağılmış. Annem bunları düzeltirken başımı yukarı kaldırıyorum. Güneşten kum kum parlayan tentenin kenarında el kadar bir gölge kımıldıyor. Bak bak diyorum. Annem de başını kaldırıyor. Kuş konmuş diyor. Bu kuşu isteyince tutulmaz diyor. Ben yine istiyorum. Annem şemsiyesiyle bu gölgenin altına vuruyor. Fakat gölgede hareket yok yine yanındaki hanıma dönüyor. Aa kaçmadı. Niye acaba? Yavru olacak mutlaka. Anne ben kuşu isterim diye tutturuyorum. O vakit annem yelpazesini bırakıp ayağa kalkıyor. Beni koltuklarımın altından tutuyor ve küçük bir top gibi dışarıya kaldırırken diyor ki birdenbire tut ha. Başım keten tentenin hizasını aşınca gözlerim kamaşıyor. Ellerimi uzatıyorum tutu veriyorum. Bu beyaz bir kuş. Annem alıyor elimden öpüyor sarı saçlı hanım da öpüyor. Ben de öpüyorum. Azavallı daha yavru. Martı yavrusu. Uçamıyor olmalı. Denize düşerse boğulur. Öteki kadınlar da lafa karışıyor. Yaşamaz diyorlar. Annem beyaz kuşu azavallı azavallı diye uzun uza diye okşadıktan sonra benim kucağıma veriyor. Eve götürelim belki yaşar diyor ama sakın sıkma yavrum. Sıkmam böyle tut işte. Gümüş maşacığına bir ince sigara takıyor. Yanındaki hanımla yine dalıyor lafa. Kuşcağızın tüyleri o kadar beyaz ki dokunuyorum. Kanatlarının kemikleri belli oluyor. Ayakları kırmızı. Kaçmak için hiç çırpınmıyor. Şaşırmış. Gözleri yus yuvarlak. Kırmızı gagasının kenarında sanki sarı bir şey yemiş de bulaşığı kalmış gibi sarı bir iz var. Boynunu uzatarak etrafa bakmaya çalışıyor. Ben o vakit gözlerimi anneme kaldırıyorum. Yanındaki hanımla gülüşerek konuşuyorlar. Benimle meşgul değil. Sonra beyaz kuşun uzanan ince boynunu yavaşça elimle tutuyorum. Bütün kuvvetimle sıkmaya başlıyorum. Kanatlarını açmak istiyor. Öteki elimle onları da tutuyorum. Mercan ayakları dizlerime batıyor. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Dişlerimi kırılacak gibi sıkıyorum. Gık diyemiyor. Sarı kenarlı gagacığı titreyerek açılıp kapanıyor. Pembe sivri dili dışarı çıkıyor. Yuvarlak gözleri evvela büyüyor, sonra küçülüyor, sonra sönüyor. Birdenbire takarlüs etmiş ellerimi açıyorum. Beyaz kuşcağızın ölüsü pat diye düşüyor yere. Annem dönüyor, eğiliyor. Yerden bu henüz sıcak masum cesedi alıyor. Aa ölmüş dedikten sonra bana dik dik bakıyor. Ne yaptın? Sıktın mı? Söyle bakayım. Cevap veremiyor. Avazım çıktığı kadar ağlamaya başlıyorum. Annemin elinden beyaz kuşun ölüsünü sarı saçlı hanım alıyor. Ah ne günah. Zavallıcık. Başka kadınlar da lafa karışıyor karşımızda oturan şişman ihtiyar bir kadın cinayetimi haber veriyor. Boğdu, gördün mü vallahi ne hain çocuk. Annem sapsarı kesilmiş, sesi titriyor. Ah insafsız diye bana tekrar acı acı bakıyor. Daha beter ağlıyorum. O kadar ağlıyorum ki beni artık susturamıyorlar. Ne vakit, nerede, nasıl sustuğumu bugün hatırlayamıyorum. Sanki ebediyen ağlıyorum. Kendimi bilir bilmez yaptığım bu cinayetin üzerinden işte 30 seneden fazla bir zaman geçti. Şimdi şirket vapurlarının güvertelerinde otururken ne vakit bir martı görsem birdenbire neşemi kaybederim. Bir çocuk feryadıyla ağlamak isterim. Kalbimin içinde derin bir sızı büyür, büyür, büyür. Göğsümü acıtır. Ah insafsız diye beni azarlayan anneciğimin ezeli tevbihini duyar gibi olur.